Kırık dökük binalar, yıkılmaya yüz tutmuş evler.
Çivi çakamıyoruz. Evimizde tadilat, tamirat yapamıyoruz. Yeni bina yapamıyoruz. Deprem olursa ne olacak? Onları düşünüyoruz.
Burada evlerin hepsi çürük. Gerçekten Türkiye'nin en büyük mahallesi diyorlar. Maalesef hepsi çürük.
Burası İstanbul'un en büyük mahallelerinden birisi olan Üsküdar'daki Yavuztürk Mahallesi. Görüntüsü içler acısı gibi olsa da megakentin en pahalı semtlerinden biri olan Çengelköy'ün sırtlarında yer alıyor. Tam elli bin kişi yaşıyor.
Mahalledeki evler yıkılmaya yüz tutmuş durumda. İşte o evlerden birisindeyiz. Bakın doksan dokuz depreminden sonra kolonları patlamış, demirleri paslanmış durumda. Tabii ev yapılırken de deniz kumu kullanılmış. Her tarafta da deniz kabuğunu görmek de mümkün. İşte vatandaşlar bu yıkılmaya yüz tutmuş evlerde yaşamak zorunda kalıyor.
seksen askeri darbesinden sonra çıkarılan Boğaziçi Geri Görünüm ve Etkilenme Yasası'na göre mahallede vatandaşlar çivi bile çakamıyordu. Mahalle boğaz görüyor konumunda ama sadece kağıt üzerinde. Deniz gören ev yok.
Evlerin içindeki durum ise daha kötü. Kapının üstündeki kirişi görüyorsunuz. Bakın kirişin üzerinde çatlaklıklar oluşmuş durumda. Tavanı ise neredeyse çökmek üzere. Tabii bir de evi taşıyan kolonlar var. Onlarda da durum içler acısı. Bakın o kolonlardan birisini gösterelim hemen sizlere. Kolonlarda da derin çatlaklıklar oluşmuş.
Yavuztürk sakinleri tam umudu kesmişti ki iki bin on iki yılında mahalleleri kentsel dönüşüm projesine girdi. Ama yine kimse harekete geçmedi. Çünkü
Kentsel dönüşüm adı altında imar izni geldi bize. E, biz de bununla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Şimdi yüzde yetmişi oluşturup da müracaat etme aşamasındayız.
yüzde yetmişi oluşturmaya çalışıyorlar ancak çoğu vatandaşın kentsel dönüşümden haberi bile yok. Olanların bir kısmı da dönüşüme yaklaşmıyor.
Kentsel dönüşüm vurdu ama insanları bir araya getiremiyorsun. İstemiyor. Bireysel yapmak istiyor.
Bir araya gelmiyorlar çünkü kendilerine verilen kat sayısını az buluyorlar.
Gökdelen ve yüksek katlı binaların olmuş olduğu yer Ümraniye. Tam bulunduğumuz yer ise Üsküdar. İki yerin arasından sadece bir yol geçiyor. Ancak Ümraniye'ye verilen kat izniyle tam bulunduğumuz yerdeki kat izni arasında dağlar kadar fark var.
Verilmiş olan imar durumu e, kentsel dönüşümde bir nokta elli deniliyor ama iki nokta elliye kadar gidebilir tarzı ifade ediliyor. sekiz katlı on iki kat arası bir düşüncesi, düşünce durumu var.
İşte bu kat sayısı onların canını sıkıyor. Yetkililerin bir an önce işe el atmasını bekliyorlar.